Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte minyatür figür uçaktan bahsedeceğim. Bu uçağın ismini falan bilmiyorum. Araştırıp bakacağım arkadaşlar. Sonra yorumlara yazacağım. Ya da yazarım. Unutabilirim arkadaşlar. Onu da bana hatırlatın lütfen. Bu uçak nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, önce bir A4 kağıdı kare yapıyorsunuz. Çok kişi zaten biliyordur. Şu ucundan böyle katlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar, annenize babanıza söyleyin. Size kare kağıt alsınlar ya da onlar yapsın. Çünkü tam göremiyor olabilirsiniz. Arkadaşlar, isteyen videoyu ilerletebilir. Ben biraz kare yapmaya uğraşacağım arkadaşlar. Bir de makasla kesmeniz lazım. Evet. Arkadaşlar, kare bir kağıt olduğunu da şekilde açıyorsunuz. Kare bir kağıt olduğunda başta şu şekilde normal uçak gibi katlıyorsunuz. Sonra bunu açıp döndürüyorsunuz. Bu şekilde katlıyorsunuz. Sonra bu şekilde tam ortaya uygun olacak şekilde böyle katlıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, bu uçak uçmayabilir. Sadece figür. İsterseniz boyayabilirsiniz. Sonra bunun böyle oldu ya arkadaşlar. Bunu böyle üstüne kapıyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz. Sonra tekrar açıp bakıyorsunuz. Tamam. Olduysa böyle kapatıyorsunuz. Sonra üstüne tekrardan bu şekilde yapıyorsunuz.
Arkadaşlar üstünü kaplayacak şekilde. Sonra arkadaşlar burayı bu şekilde katlıyoruz. Sonra bunu açıp şekilde tam şu hizadan bunu ayırıyoruz. Siz ne kadar isterseniz ben hep buradan ayırıyorum. Figüre uygun olsun diye. Siz istediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Bu kısma gelince bu kısımda düzeltin. Çünkü bu kısım çok önemli arkadaşlar. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya uçlarını böyle yapıyorsunuz. Tekrardan böyle katlıyorsunuz. Üstüne bunu katlıyorsunuz. Bunu açtığınızda arkadaşlar minyatür kağıt uçağınız tamamlanmış oluyor. Şöyle aralarındaki farkı göstereyim. Bu önceden yaptım. Bu da şimdiki yaptım. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz boyayabilirsiniz. Ben üstüne birkaç resim çizip boyayacağım. Sonra geleceğim arkadaşlar. Bir tanesini resim çizeceğim. Bir tanesini boyayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ilerletebilirsiniz. Ben şimdi kağıdı alıp geliyorum. Durdurma tuşu yok. Telefondan çekmediğim için. O yüzden ben hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ben resim çizeceğim arkadaşlar. Bu da resim çizmek istiyorum. Unutmayın, böyle yaparsanız bu bozulur. O yüzden bunu ters çeviriyorsunuz. Sonra bunu böyle katlıyorsunuz. Sonra böyle yapıp çiziyorsunuz. Sonra böyle yapınca düzeliyor. Bu şekilde alması lazım. Böyle boyayın.
Arkadaşlar isteyenler ilerletebilir. Ben burada çok bir şey yapmayacağım. Resim çizeceğim. Yani isteyenler çizmeyebilir. Videonun sonuna kadar arkadaşlar bunları yapacağım. Şu şekilde. C ve K harflerini yaptım. Kardeşim Cem ve ben Kerem arkadaşlar. Şöyle bir tane düz çizgi çizip üçgen çizmek istiyorum. Sonra da buraya böyle bak. Arkadaşlar ben bu kadar resim çizdim. İsterseniz daha fazla çizebilirsiniz. Evet, şimdi diğer uçağı boyayacağım. İyi boyama kutu zaten arkadaydı. Yok, arkada değil, buradaydı. He. Arkadaşlar sonra size söylediğim gibi böyle çizmiştik ya. Bunu üstüne böyle kapatıyorsunuz. Sonra düz çevirip böyle yaptığınızda açılıyor zaten. Arkadaşlar ben boyayacağım bir süre. İsteyenler videoyu burada bitirebilir. Arkadaşlar şimdi gidenlere hemen görüşürüz diyeceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Arkadaşlar sonra videonun sonunda da yapacağım. Daha video devam ediyor tabii ki.
Arkadaşlar ben de onu bu şekilde boyadım. Arkadaşlar bugün arkadaşlar figür uçaklar yaptık. Siz de videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.